Ebu Eyyub el-Ensari, Medine'nin cömert ve fedakar sahabilerinden biriydi. Peygamber Efendimiz hicret ettiğinde Medine'de onu evinde misafir etmek için büyük bir istek gösterdi ve bu onura erişti. Efendimiz onun evinde tam 7 ay kaldı ve burada İslam toplumu şekillenmeye başladı. Ebu Eyyub el-Ensari sadece misafirperverliği ile değil, aynı zamanda Peygamber Efendimiz'e olan derin sevgisi ve bağlılığı ile tanındı. Onun evinde Müslümanlar toplanır, sohbet eder ve ilim öğrenirdi. Ömrünün ilerleyen dönemlerinde İslam'ı yaymak için Bizans seferine katıldı ve İstanbul surlarının önünde şehit oldu. Kabri İstanbul'un manevi sembollerinden biri haline geldi. Misafirlik nimettir, onu en güzel şekilde ağırlayın. Ebu Eyyub el-Ensari, biliyor muydunuz? Ebu Eyyub el-Ensari, İstanbul'un manevi büyüklerinden biri olarak kabul edilir ve kabri her yıl binlerce insan tarafından ziyaret edilmektedir.